Dinmedi gözyaşım. Ilık ılık akıyor gözyaşım. Akarken oluyor bana sırdaşım. Bu yaşımda ağardı saçlarım. Silinmedi dertlerim, dinmedi gözyaşım. Yağmur yağıyor çiseleyerek. Rüzgar esiyor tenimi serinleterek. Hayalimin peşinden koşarcasına giderek. Bitmedi hasretim, dinmedi gözyaşım. Gözyaşlarım yağmura karışıp akarken, ellerimi ellerine sevgiyle uzatırken, bakışların kalbimi derinden yakarken, gönülden bağlıyım sana, dinmedi gözyaşım. Kaderde senden ayrı düşmek varmış. Yokluğun çok zor, dayanılmazmış. Yaradan'ın yazdığından kaçılmazmış. Çok özledim seni, dinmedi gözyaşım.